Merhaba arkadaşlar. Matematik 5, 6, 7, 8 Matematik kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 8. sınıf konusu olan cebirsel ifadeleri işleyeceğiz. Bu konuyla ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bir yarışmada Ayşe Melek'in 2 katı kadar, Berna ise Ayşe ve Melek'in aldıkları toplam puanın 3 katı kadar puan almıştır. Bu ifadeyi cebirsel olarak yazalım. Arkadaşlar bu tür sorularda öncelikle isimlerimizi yazıyoruz. Kimdi bunlar? Ayşe A diyelim. Melek'e M diyelim. Berna ise B diyeceğiz. Ayşe Melek'in 2 kadar. Melek X puan almışsa Ayşe de 2 katı kadar aldığı için 2x almış olacak. Berna ise Ayşe ve Melek'in aldıkları toplam puanın 3 katı kadar. Yani x'inin toplamının 2x artı x eşittir 3x, x'in toplamının 3 katı kadar. Yani 3L çarpılmışı kadar puan toplamıştır. O da 9x yapar. Arkadaşlar bu ifadenin cebirsel ifade edilişi 2x, x ve 9x'tir. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki ifadelerin hangisi 7x artı 5 cebirsel ifadesine karşılık gelir? Arkadaşlar bu x sayısının herhangi bir sayının 7 katının 5 fazlası demektir. Şıklara bakıyorum. Bir sayının 5 fazlasının 7 katı. Hayır, bu yanlış. Bu değil. 5 şıkkı bir sayının 7 fazlasının 5 katı. Hayır, bu da yanlış. Bir sayının 7 katının 5 eksi. Hayır, bu da fazla. Bu da yanlış. Eksi değil çünkü artı ve fazla olacak. D şıkkı bir sayının 7 katının 5 fazlası. Doğru cevabımız D şıkkı. Cebirsel ifadenin okunuşu bu şekilde arkadaşlar. Dikildiğinde A santimetre uzunluğunda olan bir fidan her yıl 3 santimetre uzamaktadır. Bu fidanın 5 yıl sonraki boyunu gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Fidanımızın ilk boyu kaçmış? A santimetremiş. Her yıl 3 santim uzamaktadır.
Her yıl 3 santim uzamaktadır. 5 yıl sonraki boyunu soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar yılda 3 santim uzuyorsa 5 yılda 3 çarpı 5 santimetre uzar. Dikilinde boyu A santimetreydi. 5 yıl sonra A artı 15 santimetre boyuna ulaşır. Doğru cevabımız A şıkkı. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Uzun kenarı x santimetre olan bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarından 12 santimetre küçüktür. Bu dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Önce dikdörtgenimizi bir çizelim arkadaşlar. Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit arkadaşlar. Bize verilen neydi? Uzun kenarı x santimetre olan bir dikdörtgenin kısa kenarı uzun kenarı 12 santimetre küçüktür. Uzun kenarı x ise kısa kenarı ise uzun kenarından 12 santimetre küçükmüş. Yani eksi 12. Bu dikdörtgenin çevresini veren cebirsel ifadeyi bizden istiyor. Arkadaşlar burası x ise karşı kenar da x'tir. Küçük kenar x eksi 12 ise burası da x eksi 12, çünkü eşit olduğunu demin belirttik. X, 2x, 3x, 4x çevresi olduğu için arkadaşlar dikdörtgenin çevresi iki tane büyük kenar, iki tane x yani artı iki tane küçük kenarın toplamıdır. O da 2x eksi 12 eksi 12 daha eksi 24 yapar. 2x 2x daha 4x eksi 24 arkadaşlar bizim dikdörtgenimizin cebirsel ifade olarak verilmiş şekli. Şıklara bakıyorum. D şıkkı arkadaşlar. Doğru cevabımız. Bir de anlatıyorum arkadaşlar. Bizden uzun kenarı x olan ve kısa kenarı uzun kenarından eksi 12 cm küçük olan bir dikdörtgenin çevresini istiyor. Dikdörtgenin çevresi arkadaşlar iki tane uzun kenarın ve iki tane kısa kenarın toplamıdır. X, x da 2x, 1x burada, 1x burada, 2x de burada, eksi 12, eksi 12 de eksi 24. Toplamda 4x eksi 24 bizim dikdörtgenin çevresinin cebirsel ifadesi budur arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Sağlıklı günler diliyorum.